Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün oda turu, yani odamı göstereceğim size. Şu an odamı hiçbir şekilde toplamadım arkadaşlar. Hiçbir şekilde toplamadım. Ee, onu da zaten dün toplamıştım. <laughs> Toplamama gerek yoktu zaten. Olduğu gibi odamın nasıl olduğunu göstereceğim. Önce şöyle halıyı zaten videolarımda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şu video illaki görmüşsünüzdür. Şöyle bir dolaşayım her neyse. Şimdi öncelikle kapıdan başlayayım. Burası zaten kapı. Normalde arkadaşlar şöyle şunları çekeyim. Burası dış tarafa gelecekmiş. Yanlış takılmış. Ben de kıyafetlerim ikide bir ablamın odasına gidiyorum. Benim odama dolap e, sığmaz diye sadece bunu getirdik arkadaşlar. Bu da sadece işte pijamalarım, kıyafetlerim falan, elbiselerim falan hep ablamın dolabında. Ben de bazı eşyalarımı şöyle bir askı alıp şöyle göstereyim. Odamın kapısına asıp böyle eşyalarımı koydum. Bazı eşyalarımı. Burası kapının girişi. Soldan devam edecek olursak burası biraz dağınık. Burada ilk olarak şöyle bir saç bakım yağı var arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel bir şey. Burada bir limon kolonyası var. Çok harika kokan bir <laughs> kolonya. Bisikletimin anahtarı ablamın bana aldığı hediye. Love yazıyor üstünde. Şu şekilde. Sonra burada yine bir krem var. Burada da yine aynı şekilde bir krem daha var. Bu yüzük kremi sanırım, bilmiyorum. <laughs> El kremi de olabilir. Ne yazıyor? Vücut losyonuymuş. <laughs> Bilememişim. Burada bir dezenfektan var arkadaşlar. Bunu belki marketlerde görmüşsünüzdür. Sonra şöyle bir yağ şey var. Saçım için almıştık bunu. Burada çalışmayan <laughs> bir fener, yani çalışıyor da çok az ışık veriyor. Bakın ne karanlık bir saç. Çok az ışık veriyor gördüğünüz gibi. Karanlıkta da öyle. Hemen ışığı kapatıp gösterebilirim. Bakın. Ve yıldızlar çok küçük gözüküyor ya. <laughs> Öyle gözüküyor. Sonra burada e, bir parfüm var yine aynı şekilde harika kokan. Bu da şu parfüm arkadaşlar, çok güzel kokuyordu ama bitti. Maalesef şöyle bunu hep arıyoruz ama bulamıyoruz hiçbir şekilde.
Burada e, çalar saatim var. Burada bir tane oje var. Bir ara isteye isteye almıştım. Burada arkadaşlar bir şeyim var. Ee, Bluetooth'lu kulaklığım. Öyle limon kolonyası bittiği halde eline atmamışım. Belki işe yarar diye. Anneme sorayım. Sorarım. Burada şöyle hemen içini gösterecek olursam bir tane kutu var. Tek elle açabilirsem. Biri beni çekseydi hiç zorlanmazdım ama evdeki hiçbir e, birey gelip bana yardım etmedi. Heh. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi. Böyle bir zikir matik var. Takılar, bileklikler falan var burada yani kısaca söyleyecek olursam. Burada bir fotoğrafım var. Sonra şuradan devam edecek olursam burada kıyafetlerim falan var. Göstermeyeyim. Bu arada göstermem gerekiyor ki dışarı zaten nereye koyup yatağın üstüne fırlatayım mı? Burada ana sınıfında yaptığım bazı e, şeyler var. Yazılar var. Boyadıklarım falan var. Yine aynı şekilde öbür tarafta da var. En iyi insan kadın ve kızlarına en iyi davranandır hadisi şerif. Burada da yine aynı şekilde ana sınıfında yaptığım Allah yazan bir kitap. Ayrıca burada da normalde bu şunda da yazıyor zaten, Toys yazıyor. Şey, burada çantam nerede? <laughs> Kurs çantam. Ee, normalde bunda oyuncak vardı ama biz oyuncakları çıkartıp başka bir yere koyduk. Bunun için de yorganları koyduk. Burada da e, şöyle yatağım var. Sabah canlı derse gireceğim. Sabah yedi buçukta kaldım. Sinek uyut, kalktım. Sinek uyutmadı beni. Gördüğünüz gibi yatağım var. Burayı bir ara benim odam olmadan önce burayı çalışma odası yapmıştık. Biz normalde ablamla aynı odada kalıyorduk. Benim biraz dağınıklığım yüzünden ka- e, tartışınca, kavga etmek değil mi? Tartışınca odaları ayırmaya karar verdik. Ondan önce de bu oda çalışma odasıydı. Yani normalde oturma odasıydı ama biz çalışma odası yapmıştık. Ablam da o zaman sekizinci sınıfa gidiyordu. Periyodik tablo şeyi koymuştu. Tablosu koymuştu. Şu şekilde. Burada yine bir masa var. Burada kitaplarım falan var. Şuga'nın gözlüğüne çok benziyor arkadaşlar. Saçım da mavi ya şimdi. Gerçi siz görmediniz benim saçım mavi olduğunu. Ben o videoyu almadım değil mi? Evet. Gösteririm birazdan arkadaşlar.
Şuga gerçekten çok benziyorum bunu takınca. Saçım komple mavi olsa bir de öyle düşünün. Burası böyle işte. Burada şey var, koltuk var, teklik koltuk. Burada oyunlarım var. Burada popitim var. Bunun açılış videosunu çekecektim ama çekmedim. Bir dakika, ses çıkartan kısmını bir getirelim arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet. Harika ses çıkartıyor işte. Böyle bir şey var arkadaşlar. Koltuk var. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Burası da perdelerin olduğu yer. Şurası çekirdeğimi şuraya ittim az önce hemen. Kitaplığıma geleceğim, acayip dağınık. Topladık ama kitaplığımı toplamadım. Burada çöp kutum var. Ne çöp atmışım bilmiyorum. <laughs> Her gün burada işte kitaplar falan var. Kur'an'ım var. Bazı romanlar var. Şu üç yerde rafta benim kitap. Benim kitaplığım. Konuşamadım. <laughs> Burada hikaye kitaplarım var. Burada okul kitaplarım, test kitaplarım gördüğünüz gibi bayağı dağınık. Burada yine aynı şekilde yaptığım ödevler falan karışık. Boya kalemler falan var. Genç çalışma masama deneme çözmüştüm. İki gün sonra sınavım var. Ablamın okulun ortaokul sınavı. Ne görmüştüm? Yine video çekmeyi düşündüm ama yine <laughs> çekmedim. Kaç net olduğunu hatırlamıyorum, yazmamışım. O yüzden şimdi masamda bir dağınık ama göstereyim hemen. Şöyle. Düzenli şey yapacak olursak eski düzenine geri... Allahu Ekber. Eski düzenine geri getirecek olursam hemen şey yerine koyayım şunu. Kapatayım. Arasına bunu koyayım. Şöyle. Göz ne işi var burada? Dediğim gibi eski düzenine getirecek olursam burada yine aynı şekilde bir bardak var. Kahve içmiştim. Şu şekilde arkadaşlar masamda ilk olarak şurada keçeli kalemlerimin olduğu bir kalemlik var. Bunu ablamla kendimiz boyadık. Küçük kalmış bu. Burada da yine şöyle kapatayım şurayı. Bir e, boya kalemleri <laughs> gözüktü neyse. Bir yapıştırıcım var burada. Stick. Onu da ablam masaüstü olarak kendine almıştı. <laughs> Ama ben bir ara alıp kendim şey yaptım. Hatta şöyle ışığı da var, onu da göstereyim. Şöyle altında açma düğmesi var. Şöyle göstereceğim.
Yine aynı şekilde kapatayım bir. Gördüğünüz gibi çok güzel. Gece lambası olarak kullanabilirim ama pili biter diye düşünüyorum. Hemen ışığı açıyorum ve bunu da kapatıyorum. Şöyle. Burada kalemliğim var. Burada tahta silgim var. Bunu da ben yapmıştım. Silgim. Tövbe bismillah ya, ödüm kork ödüm korktu. <laughs> Ödüm patladı. Burada da işte denemem var. Burada bir Tamam, ben bir şey yapmıyorum. Burada bir arkadaşımın yaptığı origami var. İçine böyle şeyler koyuyorum. Kedi. Zımba var. Kalemliğim var. Tükenmez kalemliğimi koydum. Burada tüken e, yine keçeli kalemliğim var. Sarı orada kalmış. Getiririm birazdan. Böyle toka falan var. Bunları pusula var. Bunları toplarken öylesine koymuştum. Arkadaşlar işte bu koca oda benim odam. Aslında oturma odası olan bir oda arkadaşlar. Ve bu arada size şu kitabı önermek istiyorum. Gerçekten bu kitap harika bir kitap. Şöyle yazarım Mehmet Ali Çiçekçi. Kırmızı Karınca bu biri, ikisi ve üçü var. Biz aldık. Ee, hemen size kısaca konusundan bahsedecek, bahsedecek olursam, hiç ders çalışmayan, o zamanlar S B S var tabii ki lise sınavı olarak, sekizinci sınıflar için. Ee, S B S'ye hazırlanan, sınava hazırlanan bir öğrenci. Neydi adı ya? Berel. Berel. Berel bir gün cam kenarında kırmızı bir karınca görüyor ve konuşunu falan duyuyor. Bunlar ne dedim en son? Ha, kırmızı karınca ile tanışıyor. Ee, işte bu eğitimin koçu falanmış kırmızı karınca. Onunla işte yapıyor. İşte kırmızı karınca sayesinde e, artık derslerine başlıyor. İkinci ve üçüncü kitabın konusunu falan hatırlamıyorum. Hatta Mert diye bir arkadaşı var. Onun da böyle şey yapıyor. Onun da ders çalışmasını sağlıyor. Hatta imzalı bir şeyim benim. İmzalı kitabım. Arkadaşlar bu şekilde tavsiye ederim yani. Gerçekten harika, güzel bir kitap. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir inşallah. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bir de beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.